Hızlanacak ya. Neyse süper gel. İlk kana kim verdi lan? Neyin verdi? Şurada birisi var. Kai'Sa burada. Oo, Warwick burada ya. Warwick burada olmasaydı iyiydi ya. Warwick bir tık sıkıntı. Lane'de zorlar bizi. Ya da base atmaya gerek yok ya. Sen kötü durdukça can gelir bize. Güzelsin. Bir dakikanızı alacağım. Alo. Efendim. Yayındayım valla, sen ne yapıyorsun? He, ekmekten süt. Ekmek, süt. He, bir de ekmek. Tamamdır. Görüşürüz. Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar. İlk başta bir tık safe kalacağız. Hepinize selamlar bu arada. Ben Furkan. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlerle URF gelmiş. Bir URF oynayalım dedik. Karşımıza Warwick var. Bir tık zorlayacak bizi ama halledeceğiz. Ben bundan uğraştığım yerde siz de hemen sol alttan videoyu beğenip sağ taraftan da abone olursanız çok sevinirim. Bizim için önemli bunlar. Ücretsiz zaten. Böyle hasarımızı verip çıkalım diyeceğim. Hani zorlayacak bizi. E'den dürtüp dürtüp çıkacağım abi. Yapacak başka bir şey yok. Bir levele kadar bunlara eyvallah diyeceğiz yani. Yuumi var sırtımızda. Görüşlemeye gitti o galiba. Tamam. E S bir geçsin. E S bir geçsin. Oğlum kaç saniye sürüyor ya? Şöyle skorumuzu alalım. Yani tamam, sıçrattı, gerek yoktur. Resmen kafa attım, gördünüz mü skill'e? Yuumi nereye atacağını <laughs> kaç şaşırıyor. Hadi gel Kai'Sa'cığım. Yani oynamak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Güzel, bunu aldık. Şöyle bir tık kaçarak oynayacağız. Halledebilir miyiz acaba ya?
Hadi. Hallettik. Bu hareketi beğenenler videoyu da beğendi arkadaşlar. Biraz kastık kendimizi ama hallettik. <laughs> Yuumi çok iyiydi ya. Yuumi'yi tebrik ederim. Bırak atma W. Base'imi bozma, benim canımı sıkma. Hadi gelmeden gideyim. Gelmeden gideyim. Gittim, çok güzel. Hemen abi bu itemi çıkalım. Bir tane çizme. Bir tane bunun parçacığını. Kaç. Ya her seferinde buna düşüyorum ya. Yemedim lan ben onu. Yedim mi? Hadi kameraya yaklaş yaklaş. Yaklaş. Altı olalım, daha güzel olacak bizim için her şey. Bunu alalım. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Demek siz videoyu beğenin, gerisi bizde ya. Abone olun. Senin sıçran varsa bizim de var kanka. Bir oradayız, bir buradayız. Şuradan altı olduk. Attık ultiyi. Bunu oynadık. Tamam, sıkıntı yok. Kule altı gireceğiz. Bir sağdan bir soldan abi. Bir sağdan bir soldan. Bir sağdan bir soldan. Takım çok güzel önde ya. İnşallah gelmemek gibi bir şey yapmazlar. Geldiler, güzel. İki saniye ultim geliyor. Önce Warwick'i alalım abi. Abartmadım. Abartmadım. Alacağım bunu da. Çok güzel bitkinlik. E'yi attım. E'yi attım ya. Attım E'yi ya. Valla şu F P S problemi var ya. Yiyip bitiriyor beni ya. Bilmeyi sonradan çıkacağım. Yok. Güzel güzel. Ölmem bir yandan güzel oldu. En azından lane'e gelmeye devam edecekler. Çünkü bazen çok üst üste böyle öldürünce lane'e gelmiyorlar. Bırakıyorlar. Yuumi'yi alalım. Atla Yuumi. Nerede bunlar? Oğlum gelin lan, Warwick falansınız. Siz Kai'Sa'sınız ya. Kanka gelmezsen ben burayı dondururum. Adamlar kule ölür anca. Level alamazsın, bir şey alamazsın. Gel. Güzel Rengar geldi. Tamam, kule altı aldım ben onu. Valla Rengar'cığım sıçra attım. Onun için o skoru vermem yani sana. Aa, Jax geldi. Jax'i gördüm bir yerde. Oynadım.
Ama valla senin ev bozuk da benim ev de bozuk yani. Aldık bunu ya. Aldık mı acaba? Ah, duvara çarptı kafam ya. Geçemedim. Şu tarafa kaçsaydım biraz mesafemi koruyacaktım. Ölmeyecektim de. Kafayı çarpıyoruz ya mesafe olmadığı için. Üzdü bizi biraz. Ama halledeceğiz. Sıkıntı yok. Umarım dinlerler ve gelmezler beni ya. Güzel öldü en azından. Şey gelene kadar ben şunu alayım. Sen öl kanka. Sen de öl canımın içi. Güzel. Ha, inşallah surlamazlar ya.
Artık dolaşmaya hazırsın. Kitap. Çocuğu gözüm tuttu.
E, neredeler bunlar? Ha, biri sakladı. Warwick. Aynen kankam. O üç kişi olmaz. Aldık gibi onu. Hayır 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 hayır. hayır. Kaçacak kaçacağız. Oha! Oğlum Pyke'ın o hasarı ne? on skoru varmış adamın. Abi o hasar normal değil yani çünkü. <laughs> Ultime bu kadar vurmaması lazımdı. Pyke'dan o skoru beklemiyordum ya. Tamam, lane'i bırakalım artık, biraz gezmeye başladım. Yuumi'nin doğmasını bekleyeceğim. Doğmuş zaten Yuumi. Atlayalım direkt gidelim, şu Pyke'ın shutdown'ını alalım ya. Güzel, shutdown'ını aldık. Hemen şuraya oynayalım abi. Aldık orayı zaten. Artık kim yerse. Buna tuşur atmayacağım ben hiç. Şunu Warwick'e saklayacağım. Atmadım bunu, ultiyi Warwick. Attı ya da uçtu gitti. <laughs> Ultiyi açtı uçtu gitti diyor ya. Bura gitti. Bura attı ultiyi.
Hazırsın.
Abi gel kanka.
Ruh aleminin en iyi nişancısı benim.
Güzel. Skoru alacağız. Skoru oynayacağız ama leveli de bırakmayacağız arkadaşlar. Şuradan hemen Pyke'ı karşılamaya gidelim.
Ah alamadım. Sen de eline sağlık Yumi'cim. Güzel oynuyorsun. üç K paramız var ama birazdan base atacağım. Bol görüş atın. Bol görüş atalım ki maksat adamların nerede olduğunu göreyim. Ona göre tekleyeyim. Takım da <laughs> güzel oynuyor şansımıza. Ha. Şuna şöyle. Valla kankam. Rengo. Yapma canım. Gözünü sevdim yapma ya. Tamam skor alıyorsun güzel bir şey de. Valla kankam senin gittiğin yolda ben de geliyorum yani. Anasını satayım Rengar niye yapıyorsun kankam bunu niye yapıyorsun ya? Yapma ya gözünü seveyim ya. Ne geçecek eline? Oo. Alev yapabilir miyiz acaba? Geldi. Oğlum bunun şeyi kaç saniye daha? E'si. Ha kurt. Kurt al onu. Anasını satayım Zed de güzel oynuyor. Ejder ejder. Ha pay. Anasını satayım. Hepsi güzel oynuyor takımın ya. Bir tanesi değil ki. Hepsi güzel. Ya abi takım resmen sabote ediyor beni ya. Vallahi takım resmen sabote ediyor beni. Zhonya'ya çıkacağım. Sonra bunu alalım. Bunu iptal et. Aa param yetmiyor mu? O zaman bin yüz olsun şunu alalım. Bin kanka Yuumi binmiş zaten bize. Alev biz aldık değil mi? Güzel.
Bunu gözlerin Artık dolaşmaya hazırsın.
Penta var mı burada? Kaymadı ki. Kaymıyor.
Yuhuu! Üstünde gezecek bir şey çık.
İyi iyi Zhonya çıkmamız güzel oldu ya. Neredeler bunlar? He, doğacaklar. Base'lerine mi girsek? Abartı olur mu base'leri ya? Girelim base'lerine hadi. Hadi gelin. Gelin. Neredesiniz? Biz buradayız. Ha birisi atladı şuraya. Cesaretle. Bak görüş ver bana. Sen şuradasın kesin.
Güzel güzel. Harika bir göreyim. Çünkü kitle kontrol veriyor ya. Ondan dolayı girdim buna. Bunu da aldık. Ultimiz geliyor zaten. <laughs> Çok güzel olmadı mı? Kuleden vurmamaya da devam mı? Vayne yapma, Vayne yapma, yapma. Oyun bitecek kankam, yapma. Yapma, bitirmeyelim oyunu. Yapma. Değerli skoru daha gelmedik daha ya. Vayne yapma. Gol almayın. Yok be, daha fazla vurmuyoruz ya. Pyke'ı gördük. Şurada bir ulti. Şöyle bir ikide iki. Hadi be, bir penta gelsin.
Bunu görmemi ister misin?
Hadi Kai'Sa çık o base'den. Çık o base'den. Ah, Zhonya'yı basamadım. dörtte dört attık değil mi? Kaçta kaç yaptık? ikide iki mi saydı hepsini ya? Takım kudurmuş gibi vuruyor base'lere yani. Hiç içinden geçiyor oyunun. Yuumi doğdu mu? Atlar ya da sırtıma Yuumi ya. Vayne de felaket kasmış. Vayne içinden geçiyor takımın. Abi Rengar durmadan benim skorlarımı oynuyor, anlamlandıramadım bir şekilde ya. Urf'ta neden Yuumi? Video için. <laughs> Kai'Sa çık o base'den artık ya. Yuumi niye can vermiyor? Eskisi gibi can vermiyor mu bana Yuumi ya? Şuradan level kasalım bari. Hadi gel Kai'Sa. Aa oğlum Rengar öleceğine gel bana oğlum. Ananı Rengar niye yapıyorsun bunu ya? Rengar amacın ne oğlum, senin amacın ne ya? Allah ayıp ya. Oğlum Pyke. Acayip bilendim sana ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Aynen aldım bak şu an beni. Burada bak bir ulti var. Abi takım resmen sabote ediyor beni ya. Hadi çılgınlar gibi skorumu alıyor takım. Gözünü sevdiklerim, niye bunu yapıyorsunuz ki? Rengar atlar mı acaba? Şöyle baitlesem. Yuumi nerede öldü lan? Yuumi arada kaynamış. iki saniye Zhonya'm geliyor. Yedi onu. Tamam çıktık. Çıkamadık. E, takım sabote etmese ne güzel skor kasacağız. Şey yapacağız da takım çok fena skorlarımızı alıyor ya durmadan. Jackson Esin'e bak la, Vayne'in hiçbir vuruşunu yemiyor. Vayne çok güzel oynuyor ya. Güzel oynuyor çocuk. Gerçekten güzel oynuyor. At çizmeye abi. Al Banshee. Al büyü. Bitmedi. Güzel. Güzel güzel bitmedi. Abi üç gündür ölüyüm ya. Artık doğayım. Vallahi bildiğin üç gündür ölüyüm. Roket büyü direnci yeni mi çıktı acaba? Az önce de var mıydı? Bence yeni çık e, az önce de vardır çünkü vuramıyordum. Baron alalım ya. A P'mize A P katalım. Bir iki vs beş atayım ya. Al takım. Şuraya bir görüş. Warwick nereye gidiyorsun? Warwick buradayım ben.
Bir numara görmek ister misin?
Yetişeyim yani sana. Lanet gelsin çocuk ya. Yılan olup hepsi kaçıyor bir de yani. Evet arkadaşlar. Bu seneki kurbanlığımız ölmedi bak. Sal beni, sal beni, sal, sal, sal. Salmıyorlar ya. İçeri girince salmıyorlar ya. İşlerine girince hiç bir kere yakalandığımı gidiyor. Beyne baksana. <laughs> Beyin çılgınlar gibi vuruyor ya. Fena vuruyor beyin. Ölmek istemiyorum ya. Ölünce dirilmiyoruz resmen. Ciddi diyorum, dirilmiyoruz yani. Oyun bitti. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olursanız sevinirim. Hemen ikinci tura geçelim. Vayne harbiden güzel oynadı. Kaydın hepsini alabilir yani. Sıkıntı yok. Adam harbiden plays yaptı yani.